MyCryptoRadio Haber.
Carnegie yatırım firmasının kurucu ortaklarından olan Mark Carnage, katıldığı programda kriptoda büyük bir dalganın gelmekte olduğunu, bunu tetikleyen etkenin ise BlackRock ve Fidelity gibi şirketlerin E T F başvuruları olduğunu belirtti. İflaslardan ötürü yaşanan kayıpların birçok kişinin kripto sektöründen soğumasına yol açtığını belirten Mark Carnage, yatırım fonları için var olan talep gittikçe artıyor, kurumsal seviyede olan destek de büyüyor, artık perakende yatırımcı için de güvenli bir kripto fon yatırımı gerekli. Küçük yatırımcı artık bu talebini daha sesli bir şekilde duyuruyor. Regülasyonlar iyileştikçe fonlar da gelişecektir. Bu fonların hangi kripto paralarla oluşturulduğu, bu kripto paraların likiditesi ve güvenliği çok önemli. Ayrıca yatırımcının istediği zaman adil bir fiyatla fondan çıkış yapabilmesi gerekir. Tüm bunlar geliştikçe talep de artacaktır, dedi. İflas eden kripto para borsası F T X'in uluslararası müşterileri için yeniden hayata geçme planının detaylarını paylaşmasıyla birlikte F T T fiyatı da fırladı. Sunulan plana göre ilk olarak global çaptaki bu müşterilere F T X'in varlık havuzundaki gelirlerden ödeme yapılacak ve ardından F T X U S kullanıcıları N F T borsasıyla bağlantılı kullanıcılar olmak üzere sırayla ilerleyen bir akış takip edilecek. Her grup bir önceki grubun ödemesi tamamlandıktan sonra havuzda kalan miktar üzerinden orantılı bir ödeme alacak. Bununla birlikte F T T token sahipleri plan kapsamında hiçbir şey alamayacak. Hex kurucusu olarak bilinen ve sosyal medyada yaptığı yorumlarda kripto topluluğunun özellikle son beş yılda yakından tanıdığı Richard Heart da S E C tarafından dava açılan isimler listesine girdi. S E C diğer birçok borsada olduğu gibi Heart'ı kayıtsız yatırım sözleşmesi satışı ve yine kayıtsız şekilde yatırım sözleşmesi platformu işletmekle suçladı. Şikayet dilekçesinde Heart'ın iki bin on dokuzdan bu yana kripto varlık yatırım sözleşmeleri sattığı ve bu sayede bir milyar dolardan fazla gelir elde ettiği belirtildi. Heart özellikle geçen sene Bitcoin konusunda yaptığı yorumlarda sosyal medyada konuşulmuştu. Bitcoin'in eskisi kadar para kazandırmadığını belirten Heart, Ethereum'un Bitcoin'den Pulse Chain'in de Ethereum'dan daha büyük bir kripto para olacağını iddia etmişti. Dava haberinin yayılmasından sonra ise Hex'te yüzde ondan fazla düşüş meydana geldi. Merkeziyetsiz borsa Curve Finance'ın yaşadığı hack saldırısının yankıları sürerken MakerDAO'nun kurucu ortağı Rune Christensen, Curve protokolündeki yaşananların belki de boğa sezonunun başlamasından önceki son çöküşe işaret edebileceğini savundu. Christensen, Twitter gönderisinde mevcut durumun ilk bakışta bir bitiş anı olarak görünmesine rağmen piyasa döngüsü bağlamında Kara Perşembe olarak bilinen tarihi olaya benzer olabileceğini de ifade etti. Christensen, Curve hackleniyor, ekosistem batık, borç ve tasfiye riski altında, bu bir son gibi görünebilir fakat belki de bu sadece bir kara perşembe döngüsü, yani her şeyin yüz kat daha güçlü bir şekilde geri döndüğü boğa piyasasından önceki son çöküştür, dedi.
C B D C karşıtlığının yanı sıra Bitcoin'e verdiği destekle de bilinen A B D başkan adaylarından Ron DeSantis, şu anki başkan Biden ve yönetiminin Bitcoin ve kripto paralara karşı savaş açtığını ve bunu kendisinin bitireceğini belirtti. Dün New York Hampshire'daki kampanyasında konuşan DeSantis, Bitcoin'e ve kripto paralara karşı savaş açtılar ve bu savaşı başkan seçildiğim gün ben bitireceğim. Bitcoin onlar için bir tehdit, onu varlığına uymayacak şekilde regüle etmeye çalışıyorlar dedi. DeSantis gibi bir başka başkan adayı olan Robert Kennedy Junior da Bitcoin'e olan desteğini bir adım öteye götürmüş ve doları Bitcoin'e destekleyeceğini söylemişti. Bu ay Japonya faaliyetlerini başlatmayı hedefleyen Binance borsası ilk etapta otuz dört token listeleyecek. Binance Japonya'nın hizmet vereceği tokenlar arasında Bitcoin, Ethereum, Polkadot, Qtum, Algorand, Ethereum Classic, Cardano, Enjin Coin, The Sandbox, Astar, Bitcoin Cash, B N B, Polygon, Stellar, Cosmos, Ripple, Basic Attention, Maker, Tezos, Avax, Litecoin, D A I, E O S, N E M, Axie Infinity, Chiliz, Dogecoin, Jasmy Coin, Chainlink, Shiba Inu, Solana, Tron, Ontology ve Zilliqa yer alıyor. Token listelemelerinin ardındansa Binance'ın Japonya kolu en çok kriptoyu işleme açan borsa olarak piyasada yerini almış olacak. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar yirmi altı lira doksan altı kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi dokuz lira elli dokuz kuruş seviyelerinde. Gram altın bin altı yüz seksen beş lira, çeyrek altın iki bin yedi yüz yirmi beş lira, yarım altın beş bin dört yüz otuz dört lira, tam altın ise on bin dokuz yüz üç lira. Gümüşün gramı yirmi bir lira bir kuruş, Brent petrol seksen dört dolar elli üç sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.